İyi akşamlar. Kuduz hakkında konuşacak kendisi.
İyi akşamlar dilerim herkese. Bir daha böyle olayların yaşanmadığı sağlıklı, huzurlu, güvenli günler dilerim en başta. Ben sağlık yönetimi doktoruyum. 32. yıllık meslek hayatımda aslında tıpkı bir kurbağanın ılık suda yavaş yavaş haşlanması gibi hepimiz bu başıboş köpek sorunun gittikçe hayatımızı çevreleyen, kuşatan durumunu zamanla adeta uyuşmuş gibi kabullenmiş ve artık olağan saymaya başlamıştık. Bu Murat Bey kardeşimizin biraz önce bahsettiği kızın olayı ben ve benim gibi bazı insanlar için böyle bir şok etkisi yaptı ve bir anda içinde yaşadığımız, yaşamak zorunda bırakıldığımız dehşetin farkına vardık. Aslında bu olaylar hep yaşanıyordu ama klasik hatırlarsanız gazetecilikte bile bir şey var. Köpeğin çocuğu ısırması haber değildir ama çocuğun köpeği ısırması haberdir gibi ya da insanın diye bir şekilde hep bunlar engellendi. Şimdi bu işin içine girince doğal olarak hep araştırıp neyin nesi, ne oluyor, bizim diğer ülkelerden farkımız nedir diye baktığımızda, akademik araştırmalar yaptığımızda dehşetle karşılaştım. Hatta sizinle de paylaştım DM'den Erlik Bey. Dünya Sağlık Örgütü'nün kuduz aplikasyonu var. Dünya Sağlık Örgütü'nün ülkelere göre kuduz riskini gösteren bir haritası var. Bunu internetten herkes görebilir. Orada Avrupa bölgesinde hala kuduz riskinin çok yüksek görüldüğü tek ülke biziz. Endemik insan kuduzu açısından. Avrupa ile bizim aramızda ne fark var? Avrupa'daki aslında köpek sayısı, özellikle evcil köpek sayısı falan bizden çok daha fazla biliyorsunuz. Her evde var neredeyse. Bizden çok daha yoğun. Ama bizim Avrupa ile en önemli farkımız ve diğer ülkelerle, dünyanın geri kalanıyla en önemli farkımız yaban hayvanlarıyla insanlar arasında kuduz virüsünü getirip götüren bir ara bulucu olarak, bir taşıyıcı olarak köpeklerin çok yoğun şekilde yer alması. Yani yaban hayatıyla insan arasındaki boşluğu başıboş köpekler tamamlıyor. Öyle olunca köpekler ve köpeklerin temas ettiği her şey, bu bir kedi de olabilir, inek de olabilir, keçi de, her şey, insanlar, çocuklar, her şey kuduz riskini yaşıyor. Şimdi Avrupa'da başıboş köpeğin herhangi bir şekilde ya da Amerika'da dolaşması engellendiği için, o zincir kurulmadığı için ve onlar da zaman zaman yaban hayvanlarını uzaktan yemleme ve benzeri şeylerle kuduz aşısını yaptıkları için nispeten kontrol altında ve yeşil bölge, güvenli bölge. Türkiye'ye gelen bütün turistlerin ülkelerinde, önemli büyük ülkelerin hepsinde uyarı var. Türkiye'de yoğun, kontrolsüz başıboş köpek var, kuduz riski var. O yüzden uzak durun, herhangi bir şekilde temasa geçmeyin şeklinde uyarılar var. Bizim şöyle bir şey söyleyeceğim. Hatta geçtiğimiz günlerde bir profesör hanımefendi araştırma sonucu olarak demeç vermişti. Bu basında da yayınlandı.
Bütün Avrupa'da 2021 yılı içerisinde ya da 2022 yılı içerisinde mesela yapılan bütün Avrupa'nın tamamında kontrol amaçlı mesleği gereği teması olan ya da ısırığa maruz kalan insanların toplamda kontrol amaçlı yapıldıkları kuduz aşı sayısı 1-2 bin civarında. 1-2 bin. Bakın bütün Avrupa'yı söylüyorum. Türkiye'de ne kadardı biliyor musunuz? Geçen yıl <clears throat> yılbaşında Sağlık Bakanlığı 1 milyon doz aşı aldı ve yıl sonuna doğru bitti bu aşılar. Yetmedi. Hatta son 2-3 ay aşı yokluğu çekildi. Hatırlarsanız İzmir'de falan böyle köpeklerin yoğun olduğu yerlerde insanlar başka şehirlere giderek kuduz aşısı aramak zorunda kaldılar. 1 milyon doz nerede? 1000, 2000 nerede? Allah aşkına. Muazzam bir fark var burada. Neden? Çünkü <clears throat> Türkiye'de 2019 yılında 308 bine fırlayan kuduz şüpheli temas. Bunun tabii ki %100'ü köpeklerle ilgili değil. Bir kısmı kediler, bir kısmı yaban hayvanlar ama büyük bir çoğunluğu yani %60, 70, 80 dünya şeyine göre, Dünya Sağlık Örgütü raporlarına göre kuduz şüpheli temaslarda %90 üzerinde köpek birinci derecede sorumlu. Türkiye'de kedi nüfusu da var diye bunu biraz daha düşürsek bile yine anormal bir oranda köpeklerin başrolde olduğu bir kuduz şüpheli temas sayısı var. Bu pandemi nedeniyle herkes evine çekilince 2019 yılında düştü. 2019 yılından itibaren 2020 ve 21'de düştü. 2021 yılında en son çıkan rakam 250 bin civarındaydı. Şimdi 2022 rakamları açıklandığında biz bunun en az 300 bin olacağını öngörüyoruz ve bu 300 bin doz kişinin yapılacağı aşı sayısı çarpı 4 olmak zorunda. Çünkü en az 4 doz olması lazım. Hatırlarsanız Mustafa evladımızı kaybetti kuduzdan. Kuduz aşısı %100 koruyucu değil zamanında yapılmazsa. Kuduz belirtileri ortaya çıktıktan sonra %100 neredeyse öldüren bir hastalık. Geri dönüşü olmayan bir hastalık. O yüzden beyine yerleşmeden kuduz aşısının çok hızlı bir şekilde yapılması gerekiyor. Bir tane evladımız hatırlarsanız baş boyun bölgesinden köpek ısırınca 15-20 gün içerisinde kötüleşerek hastanede vefat etmişti. Onu açıklamadılar.
Onu örnek verecektim ben de.
Evet, evet. Yani beyne ne kadar yakın olursa
Ercan Bey, siz şeyi de kaçırdınız. Daha yeni Diyarbakırlı bir arkadaş vardı. O da köpek yüzünden bir ineğin ısırıldığını ve bundan sonra ineğin kuduz geçirdiğini daha yeni anlattı. O tehlikeden de bahsetti. Belki orayı duymadınız.
Duydum zaten hani sadece insan değil diğer hayvanlara da. Çünkü kuduz olan bir hayvan, bir köpek kuduz hastalığının belirtileri iyice ortaya çıkınca artık normal sağlıklı hayatını sürdürmeyi bırakıyor ve saldırganlaşıyor, agresifleşiyor, korkuyor, sudan korkuyor, boğulma refleksi falan oluyor.
Kuduz yüzünden vefat eden insanların çok kötü, nahoş videoları var. İnternette yani insan seyredemiyor, izleyemiyor. Onun o bir bardak suya hem ihtiyacı olup hem de nasıl korktuğunu dehşetle izleyenler vardır. Yani Allah kimseye böyle bir şey yaşatmasın. Biz kuduz hastalığının bu kadar yoğun görünme riskinin olma sebebi, bir numaralı sebebi, yani biz şimdi hep sineklerle mücadele ediyoruz adeta kuduz aşısı yaparak. Ama bataklığı kurutmadığımız için sürekli geliyor, sürekli geliyor. Ve bakın en basit Türkiye'de bir üniversitenin rektörü geçenlerde Akdeniz Üniversitesi'ydi yanılmıyorsam. Profesör hanımefendi dedi ki bizim şeyimizde, kampüsümüzde her ay 35-40 kişi köpek ısırıyor dedi. Bir tane üniversitenin kampüsünde bile 35-40 kişi ısırılıyorsa hesap edin Türkiye'nin her yerinde neler yaşanıyor. Bu çok dehşet bir olay. Bizim bu kuduz aşılarının da bilmeyenler olur. Bir Fransız ürünü var. Pahalı ve yan etkisi nispeten az olan modeli var. Bir de Hindistan ürünü daha ucuz ama yan etkileri çok fazla olan şeyler var. Ve bu kuduz aşılarını biz imal edemiyoruz, üretemiyoruz. Yurt dışından ithal geliyor. Her yıl 1 milyon, 1,5 milyon doz kuduz aşısı için milyonlarca dolar paramız yurt dışına gidiyor. Hem ekonomik olarak hem de bu aşıyı vurulmak zorunda kalan insanların yaşadığı stres, korku ve yan etkileri de hesaba katınca gereksiz yere insanlarımızı böyle bir riske sokuyoruz.
Arkadaşlar bir saniye araya girmek istiyorum. Yan etkileri çok fazla dedi arkadaş. Kesinlikle katılmıyorum buna. Aşının Hindistan'dan gelmesi kötü aşı olduğu anlamına gelmiyor. Yan etkisi neredeyse yok denecek kadar az. Böyle bir ifade insanların aşı olmasından korkutabilir ve kuduz sonucu da ölmesine sebep olabilir. Daha dikkatli konuşalım. Teşekkür ederim.
Şimdi benim söylediğimle alakası yok. Her vücuda giren her maddenin, her ilacın mutlaka kabul edilen ve kabul edilmeyen bir yan etkisi vardır.
Ciddi bir risk söz konusu değil.
Evet.
Dolayısıyla konuşmasına gerek yok burada lütfen.
Evet. Evet. Şimdi ben kim konuştu anlamadım ama neyse. Şimdi şunu söylemeye çalışıyorum. Kuduz aşısı olmak yerine kuduz aşısına gerek bırakmayacak tedbirleri almak zorundayız. Özetle başıboş köpeklerin varlığı bu riski anormal derecede yükselttiği için biz de her yıl Avrupa'nın binlerce, milyonlarca katı daha fazla aşı almak zorunda kalıyoruz. O stresi yaşıyoruz. Ayrıca sadece kuduz değil biliyorsunuz, köpeklerin taşıdığı kist hidatik hastalığı var. O parazitler de insanlara geldiğinde karaciğer başta olmak üzere akciğer gibi, beyin gibi bölgelerde de yerleşebiliyor ve 5-10 yıl sonra kuluçka yapıp 5-10 yıl sonra da çıkabiliyor. Bu hatta bu şeyi ne derler? Biz bu hastalığı aldığımızı, bir köpekten aldığımızı bile fark edemeyebiliyoruz. Parkta dolaşırken dokunduğumuz bir bank ya da oradaki aldığımız bir sebzeden, yiyecekten, her şeyden bize geçebiliyor. Ve bu parazitlerin yumurtaları spor dediğimiz özel dayanıklı modelde olduğunda Doğada 10 ay, 11 ay kadar kalabildiği için yani ne zaman kimi vuracağı belli olmuyor. Şimdi bunların dışında bir de küçükbaş hayvanları, delibaş hastalığı diye bir şey duydunuz mu bilmiyorum. Küçükbaş hayvanları özellikle aynı kuduz gibi beyin hastalığı olarak etkileyen ve nüfusun yaklaşık %10'unu etkileyerek ölmesine, telef olmasına, ağır hastalanmasına neden olan bir delibaş hastalığı var. Bunu da yine ana taşıyıcısı ve ana bulaştırıcısı yine köpekler. Bu da bir hastalık. Bu ve buna benzer olaylara karşı yani bizim aşı olmaya gerek kalmamamız lazım. Asıl olan budur. Yani problem yok. 5 milyon doz aşı da olsa alırız demek doğru bir yaklaşım değil. Bilimsel bir yaklaşım değil. Sorunu kökünden, yani olmadığı yerden önlem almamız gerekiyor. Bunu söylemek istiyorum.
Meselesi de var. Yani kuduz tehlikeli ülkeler listesinde bulunmak da prestij meselesi. Yani koskoca Türkiye Cumhuriyeti'nin ne işi var öyle listelerde? Yazıktır yani, ülkenin imajı açısından da çok kötü. Hatta geçen bir arkadaş İngiltere'de benim izleyicilerden, abi diyor Türkiye'ye gideceğiz işte, memlekete gideceğiz diyor. Bakıyorum diyor sayfaya. İngiliz vatandaşı çocuk herhalde, gurbetçi. Uyarı veriyor. Dedim ne uyarısı, terör falan mı? Abi o zaten de şey diyor, <laughs> kuduz konusunda sokak köpeklerine dikkat edin diye uyarı veriyor. Abi biz bir turizm ülkesiyiz günün sonunda. Bizim için bir prestij meselesi de var bu noktada. Teşekkürler Ercan Bey bu arada. Eklemek istediğiniz varsa diğer arkadaşlar.
Ben yine eklemek istiyorum. Türkiye'de kuduz başta tilki olmak üzere yaban hayat kaynaklıdır. Avrupa ülkelerinde mesela örnek olarak tilki kaynaklı bir kuduz görülmemektedir. Yani sadece köpekten konu konuşuldu ama sadece konu köpek değil. Dolayısıyla Avrupa Birliği de Türkiye üzerinde bir yeni tamamlandı. Sonuçlar açıklanacak yeni proje yapıldı. Belli pilot bölgeler seçildi ve uçaktan aşılamayla bait dediğimiz oral aşılama yöntemi uygulandı yaban hayatta. Yani bizim kuduzun kökeni yaban hayattır. Başta tilkilerdir. Köpekler de, başıboş köpekler de yabandan insana kuduzu taşımaktadır. Böyle ufak bir eklemek istedim. Teşekkür ederim.
Ben bunu söylemedim mi zaten az önce?
Ama kuduz sadece bir sonuçtur. Esas sorunumuz köpeklerin başıboş olmasıdır ve insanların saldırmasıdır. Teşekkür ederim. Dünya Sağlık Örgütü'nden de bahsedildi. Dünya Sağlık Örgütü bu işin sorumlularındandır, suçlularındandır aynı zamanda. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre kuduz sadece problemdir. Köpeklerin insanlara saldırması hiçbir şekilde raporlarında ve önerinde problem olarak gösterilmemiştir. Olaya sadece sağlık açısından bakmak çok sorunludur ve aynı zamanda buradan propagandayla ülkemiz üzerinde ve diğer Hindistan ve diğer ülkelerde bu propaganda yapılmaktadır. Bunu bilmenizi istiyorum. Kuduz için çünkü hem hayvan hem insan, daha doğrusu kuduz bütün memelilerde olan bir sorun.
Aşı olduğundan dolayı hem insana hem hayvana bunu aşıyla çözebilirsiniz. Dolayısıyla siz köpekleri öldürmek zorunda, köpekleri uyutmak zorunda değilsiniz. Köpekler için kısırlaştırma, aşılama metodunu öneriyorlar. Onun dışında da kuduz için de aşılamayı öneriyorlar. Dolayısıyla bu kuduz konusundan sorunun konuşulması doğru bulmuyorum. Evet, kuduz çok ciddidir. Türkiye'de ama endemiktir. Ama esas sorun burada da World Health Organization'ın yani tuzağına düşmeyelim diye ilave etmek istedim. Teşekkür ediyorum tekrardan. Araya girdim, kusura bakmayın. Buyurun.
Konuşan kişi acaba sağlıkçı mı, veteriner mi? Ben onu öğrenmek isterim. Çünkü birebir benim söylediklerimi tekrarladı. Sanki ben yanlış bir şey söylüyormuş gibi. Kuduz yabani bir hayvan değil mi?
Ben diyecektim Ercan Bey.
Ben aynı şeyi söylüyorum.
Ercan Bey, ben şey söyleyeyim. E-Reis biraz herhalde heyecanlı bir kardeşimiz, bir arkadaşımız. Ercan Bey de aynısını anlattı. Ters bir şey anlatmadı. Dünya Sağlık Örgütü elbette tabii ki de sağlık açısından bakacak. Başka hangi şeyden bakacaktı? Yani bu bizim sorunumuz. Dünya Sağlık Örgütü'nü ilgilendiren bir konu değil. Başıboş köpek sorunu senin ülkenin iç meselesi, senin sorunun. Ne diyecekti yani Dünya Sağlık Örgütü? Sevgili Türkiye, <laughs> başıboş sokak köpeklerine karşı bizzat hemen bir önlem al diyor. Ercan Bey aynısını söyledi zaten, yanlış bilgi vermiş olsaydı şey yapardık, uyarırdık yanlış bilgi yayılmasın diye. Kendisi bir sağlıkçı olarak herhalde gerekli hassasiyeti gösteriyordur bu konuda.
Tekrar teşekkür ederim. Çok kısa bir teknik bilgi vermek istedim. Demin konusu geçtiği için. Şimdi biz başıboş köpek dedikçe bazı insanlar bunu sanki hayvanları aşağılamak için kullandığımızı, kötülediğimizi ya da uydurduğumuzu zannediyorlar. Bizim de imzaladığımız 2003 yılında Avrupa Ev Hayvanlarını Koruma Sözleşmesi var. Onun birinci maddesinin 5. fıkrasında aynen okuyorum iki cümle. Başıboş hayvan evi olmayan veya sahibinin veya bakıcısının evinin sınırları dışında bulunan ve herhangi bir sahibinin ya da bakıcının kontrolü veya doğrudan denetimi altında bulunmayan ev hayvanını ifade eder. Biz hep böyle başıboş hayvan sorunu var dediğimizde anlatmaya çalıştığımız şey bu. 5199 sayılı kanun 2004 yılında yapıldı. Bundan bir yıl sonra aslında bunun üzerine bina edilmesi gerekiyordu. Fakat bundan ziyade sahte olduğu bilinen maalesef UNESCO Hayvan Hakları Bildirgesi diye bir belgeyi esas aldılar. Bizim başımıza bütün belaları açan bu sözleşmede olmayan ve insani olmayan hükümler yüzündendir. Sadece bunu söylemek istedim. Teşekkür ederim. Kusura bakmayın.
Yok, kusura bakacak bir şey yok. Ben takıldım sadece size biraz, şeyden değil yani, bir şey <laughs> dediğimden değil. Katkılarınız önemli.